Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün on beş Şubat iki bin on dört Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün Aslan Burcu'nda Dolunay meydana geliyor. Bu dolunay ortak gelirlerle ilgili konularda sizi etkileyebilir. Eğer bir kredi, miras, sigorta, nafaka, tazminat gibi işler varsa bu dönemde bunlarla ilgili hızlı sonuçlanmalar alabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on beş Şubat iki bin on dört Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün günün ilk saatlerinde sıfır bir elli ikide Ay ile Güneş karşıt açıya gelecek ve Aslan Burcu'nun yirmi beş derecesinde Dolunay meydana gelecek. Aslan Burcu dolunayları yaratıcılığımızı gösterebileceğimiz kavramlara, sanat, hobiler, aşk, flörtler, eğlence, oyun, organizasyon, çocuklarla ilgili konulara dikkat çekiyor. Bu alanlarda önemli hareketler meydana gelebilir. Bunun yanı sıra dolunaylar sonlanmaları ve dönüşümleri de temsil eder. Kişisel haritalarımızda dolunayın gerçekleştiği alanlarda bazı sonuçlanmalar ve dönüşümler yaşayabiliriz. Dolunay derecesiyle kavuşan Merkür, haber trafiğinin yoğun olabileceğini ve özellikle eski kavramlar ve yarım kalmış projelerde de bazı sonuçlanmalar alabileceğimizi işaret ediyor. Satürn karesi sorumluluklarımıza dikkat çekerken bazı sağlık sorunlarını ve ihmal ettiğimiz kavramları da gündeme getirebilir. Mars'ın yaptığı olumlu açı ise enerji ve motivasyonumuzu arttırarak hızlı gelişmeler içerisinde olmamızı sağlayabilir. Dolunayın ardından sıfır beş on ikide Merkür'le karşıt açı yapan Ay boşluğa girecek ve sabah dokuz yirmi beşte Başak Burcu'na geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.